Bomba kampanya ile karşınızdayız. Yıl sonuna özel stoklarla sınırlı yatak odası setlerimizde yüzde otuz indirim, bin iki yüz T L yerine sizlere sadece dokuz yüz otuz dokuz T L'ye geliyor. Ben birkaç model gösteriyorum şimdi size. Yatak odası setimizin içerisinde iki adet doksana yüz elli yolluk ve görmüş olduğunuz gibi bir adet doksana üç yüz yolluk bulunmakta. Şu an otuza yakın modelde kampanyamız var kızlar. Bazı setlerden üç tane var, bazı setlerden bir tane var. O yüzden mümkün mertebe elinizden geldiği kadar hızlı davranın. Web sitemizden tüm modellerimizin hepsine de bakabilirsiniz. Ben şimdi size örnek birkaç model gösteriyorum. Siparişleriniz için bizlere sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış sekiz yirmi sıfır beş WhatsApp numaramızdan, D M'den ya da Messenger'dan ulaşabilirsiniz. Muhammed yakınlaş, dot taban nedir? Onun üst dokusunu ve altyapısını gösterelim. Çamaşır makinesinde yıkayabileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Leke tutmayan bir yapıya sahip aynı zamanda. iki adet doksana yüz elli, bir adet doksana üç yüz set içeriğimizde olanlar tam yüzde otuz indirimle sadece kargo ücretsiz sizlere dokuz yüz otuz dokuz T L'ye geliyor. Bu kampanya kaçmaz. Hoşçakalın.